Aa, Ahsen ne yapıyorsun ablacığım?
Ablacığım, alabilir miyim?
Aa canım bundan mı çekti? Dur sana hemen vereyim.
Evet.
Al bakalım canım kardeşim.
Canım ablam.
Aa, aa bak orada annemin abur cubur sakladığı bir çekmece vardı. Ama ilk bunları yiyelim sonra orayı açalım.
Evet.
Aa hadi senin dönün önünü de açalım. Sana da verelim hemen.
Tamam.
Hmm, sana şeker dökeyim.
Alır.
Hoppala. Al bakalım kaşığını. Şimdi şekerleri döktük. Aa düştüler birazcık.
Evet.
Neyse bir şey olmaz. Şimdi kendikimi açayım.
Ama başka buçuklar da istiyorum.
Gel kardeşim o zaman çekmeceye bakalım.
Oha da sandalyeye dökün.
Aa bak Ahsen neler neler var. Oo! Wow, bir sürü şey var.
Evet.
Wow, çok güzel şeyler.
Evet. Evet, çok güzel.
Aa! Aa, meyve suyu da var bir sürü. Meyve sularını da çıkaralım.
Evet.
Oo sen baksana bir sürü şey oldu ya. Hadi yiyelim hepsini.
Evet. Evet.
Bundan başlayalım mı?
Alır.
Tamam. Oh. Hadi ye kardeşim.
Hadi.
Aa burada ağzı açılmış bir şey var. Bu sihirli olabilir. Ben bunu yiyeceğim.
Hayır. Abla ben de istiyorum.
Al kardeşim. Ben yiyeceğim bunu.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
<gasps> Dur dur. Aa sen hep döktün, ne yaptın ya? Şimdi anne görecek ya.
Alacak gelelim.
Ya bana ne yapıyorsan yap ya. Ben gideceğim abur cubur yiyeceğim ya. Seninle hiç uğraşamam.
Ben de yiyeceğim.
Ay. Ay karnım ağrımaya başladı ya. Ya ben daha bunları yiyecektim daha ya.
Ay. Ben benim de karnım ağrıyor.
Hiçbirini yemeyecek. Ay. Ahsen benim de karnım çok ağrıyor.
Benim de.
Ay.
İlknur, Ahsen. Ya kapı da çaldı ya. Kim geldi ki? Sen mi geldin?
Ne yapıyorsunuz? Dondum ya.
Temizlik yapıyordum. İlknur'la Ahsen de kendi oynuyordular.
Nerede çocuklar?
Bilmiyorum ki, içeride oynuyordular sessiz sessiz.
Hani İlknur, Ahsen. Nerede çocuklar?
Oynuyordular.
Bu kadar sessiz sessize.
Evet. Orada değildiler ki. Ben yukarıda zaten temizlik yapıyordum. Onlar mutfakta bir yerdeler.
Neredeler? Nasıl mutfaktalar ya?
Bilmiyorum ki, hiç sesleri de çıkmıyor.
Hani yoklar? Bu çocuklar buradalar mı yoksa?
Evet, mutfaktaydılar.
Aa bunlar ne olmuş ya burada? Bu evin hali ne böyle?
Aa, ben de bilmiyorum. Aa sen niye bunlar uyudular mı?
Hayır bu çocuklar ne olmuş ya böyle? İlknur.
Bilmiyorum ki.
İlknur. İlknur.
Ahsen'e bak. Hii, İbrahim, bunların yüzünde bir şeyler çıkmış.
Ne olmuş bu çocuklara? İlknur.
Ya inanmıyorum, olamaz.
İlknur size ne olmuş İlknur böyle? İlknur size ne olmuş?
Virüs kaptı herhalde.
Çocuklar ne olmuş? Ne virüsü ya? Neymiş bunlar?
Ya ben de bilmiyorum bunlara ne oldu ki böyle, hasta mı oldular?
Şu evin haline bak.
İlknur'un da mı?
Evin haline bak. Her yer mahvolmuş ya.
Batırmışlar ya, alt tarafı bir, bir içeriye gittim, temizlik yapacaktım.
Aslı, Aslı
Hii, İlknur'un yüzüne bak. İlknur uyan İlknur. Oh, çok da ateşi var. İnanmıyorum. Ne oldu böyle ya?
ne olmuş bunlara ya böyle? Ne yaptınız?
Ben de bilmiyorum İbrahim, şuraya bak.
Şu evin haline bak ya. Sen neredeydin?
Her tarafı da batırmışlar ya. İçerideydim ben, temizlik yapıyordum.
Ya ne temizlik yapıyorsun? Yatıyorsundur sen ya.
Ya ne yatması ya? Şuraya bak, her tarafı da batırmışlar ya.
Bak. Her tarafı batırmışlar.
Ben buraları nasıl temizleyeceğim şimdi ya? Of İlknur, of Ahsen. Beş dakika sizi rahat bırakmaya gelmiyor ya. Yatırdın mı?
Yatırdım. Şurup getir, şurup. Şurup getir çabuk.
İlaç mı? Dur hemen getiriyor.
İlaç.
Şu ilaç nerede?
Hadi hadi çabuk ol hadi.
Aa İbrahim, bunlar tarihi geçmiş cipsi yemişler.
Aa, bunları nereden bulmuşlar ya?
Ya ben onu atacaktım, at dedim ama unuttum atmayı.
Bunlar ne bunlar? Şuraya bak, evin haline bak ne olmuş ya.
Evi batırmışlar zaten de.
Çocuklar zehirlenmişler. Çabuk şurubu getir. Çabuk çabuk.
Hemen getireyim, hemen şurup. Hemen ya, of İlknur, of Ahsen. Ya tarihi geçmiş.
Hemen ver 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 ver. Çabuk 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 çabuk.
Al al al.
Çabuk ver.
Kaşığı da al.
Ver.
Of of Ahsen, of İlknur ya.
Of Hakan, of İlknur. İşte ne yaşıyorsun?
Size diyorum ki abur cubur yemeyin işte ya. Yerseniz böyle olur. Peki ilaç işe yarayacak mı?
Aç ağzını aç Hakan. Yarayacak yarayacak. Bak şimdi birazdan nasıl bomba gibi olacaklar.
İnşallah bakalım İlknur'dan doktora mı götürseydik ya?
İlknur'a, İlknur'a da verelim biraz. İlknur aç ağzını İlknur.
İlknur'un doktorunu mu arasak? Ne yapsak?
İlknur aç.
Şuraya bakayım bakayım.
Bak şimdi birazdan.
Ateşlerini ölçsem ya, ben gidip bir ateş ölçer mi getirsem, ne yapsam? Ya bulamadım. Nereye koymuşlar bilmiyorum ki. Ahsen alıyor onunla oyun oynuyor ya.
Şimdi birazdan iyi olacaklar. Bakayım.
Ya.
Ay, ay, ateş de biraz düşmeye başlamış. Bakayım İlknur'a.
İnşallah iyi olurlar ya.
İlknur'un ateşi biraz düşmeye başlamış.
Ah İlknur, ah kesin bu iş İlknur'un başından çıktı ya. Ah sen öyle yaramazlıklar hiç yapmıyor.
Ama olmaz ki böyle, ne oldu bu çocuklara ya?
Hep İlknur onu kandırmıştır.
Sen niye çocuklara bakmıyorsun?
Ya ben bakıyordum, ben gittim odayı temizlemeye ya. Of ya.
Ya nasıl temizliyorsun? Çocuklarla ilgilensene ya. Çocuk evde değil misin sen?
Ya ilgileniyordum ben onlarla.
Sen yatıyorsun içeride uğraşıyorsun, çocuklara bak hep hasta olmuşlar.
Dur, dur bakalım bakalım. Bir doktoru arayalım, olmadı. En kötü hastaneye götürelim. Ambulansı mı arasak?
Ah çocukları ne hale getirmişsin ya. Evi de batırmışlar zaten. Niye bakmıyorsun çocuklara ya?
Hep İlknur yapmıştır. Hep, hep İlknur yapmıştır.
İlknur hadi iyileşin artık bak bak. Kızım.
Bak nasıl öksürüyor, gördün mü? İbrahim, bence biz bunları bir doktora götürelim. Ne oldu ya bunlara? Ne oldu böyle ya? İlknur uyandın mı? İlknur siz niye gittiniz sormadan yediniz? Ne yaptınız siz?
Ya anne canımız çok abur cubur çekmiş.
Ya ama bir sorsaydınız ya.
Kızım niye öyle her şeyi yiyorsun her bulduğunuzu? Bir tarihin üstündeki tarihe bakmaz mı insan? Üstünde tarihler yazıyor. Bir bakarsın son kullanma tarihi geçmiş mi?
Ahsen demek daha kötü. Bak Ahsen hiç uyanmadı. İlknur yine uyandı en azından.
Ahsen! Ahsen! Ahsen uyan Ahsen!
Of İlknur, baksana ellerinde de çıkmış. Şimdi vücudun her yerinde çıkmıştır bunlar ya. Of İlknur, of.
Biz iyileştik.
Aa, iyileştiniz mi İlknur? Ay çok sevindim. Ay çok korkmuştum öyle olunca. Bak İbrahim iyileşmişler.
Aferin kızlarım. Aferin size. Bir daha böyle şeyler sakın yapmayın. Her bulduğunuzu yemeyin, tamam mı?
İlaç çok iyi gelmiş ya.
Evet.
Baksana hemen ayağa dikmiş onları.
İlaç çok iyi gelmiş. Bir daha böyle her bulduğunuzu yemeyin.
O ilaç çok iyi zaten.
Son kullanma tarihlerini okuyun. Tamam mı?
Tamam mı? İlknur abur cuburları habersiz almak yemek yok, tamam mı?
Hayır. Hayır.
İlknur alırsanız doktora götürürüz sizi. Ah sen.
Bak sakın.
Hayır.
Bak doktora gideceğiz.
Of ya tamam.
Tamam mı Ahsen? Söz ver. İlknur sen de söz ver.
Aferin benim güzel kızlarıma.
Tamam. Aferin size.
Aferin kızlarıma benim.